Pazartesi, Perşembe günleri de cennetin kapıları açılır. Evet. Ee, yahu cennette şimdi kimse yok dedin. Evet dedim. Ben demedim. Öyle söylüyor. Kitap söylüyor. Cehennemde de kimse yok. Evet. Ama hazır bekliyor. Üzlifetil cennetu lil muttakine gayre ba'id. Cennet gelinler gibi hazırlanmıştır diyor. Kaf suresine bakabilirsiniz. Cehennem de öyle diyor. Kabir azabı var şimdi. E peki cennetin kapılarının açılmasının anlamı ne? Ha, bu pazartesi, perşembe günleri, pazartesi, perşembe günleri cennete götürecek, cennete hak ettirecek e, işler yapanlara cennetin kapıları açılıyor. Açık bekliyorlar ileride gelecek diye. Evet, dualar kabul olacak yani. Pazartesi, perşembe günleri. Evet. Feyagfirullahu fihime likulli abdin müslimin. Dua eden, o günlerde oruç tutan, Peygamberimiz oruç tutuyormuş. Pazartesi, perşembe amellerin Allah'a arz olunduğu günlerdir. Her günkü ameller o günlerde arz ediyorlar. Kötü işler yaptınız. Babanız iyi adam. Siz burada karıştırıyorsunuz. Haber veriyorlar. Ölülere de haber veriyorlar. Evet, şimdi haber verecekler sizinkini yarın. Süleymaniye gitti, hadis dersi dinledi. Cevat Akşit önemli değil. Hadis dersi önemli. Hadis dersi dinledi, Süleymaniye'de namaz kıldı. Orayı ziyarete gitmiş. Oh, dört köşe zevkten. Ama ha, pazar gün Süleymaniye gitti ama ezana yakın orada fasulye yemeye gitti. Ezan okunduğu halde kıçını kaldırmadı, saniyeden gelmedi. Onu da söyleyecekler. Üzülecekler. Baban üzülecek, deden üzülecek, anan üzülecek. Hadislerde böyle efendim. Hadis, ameller <laughs> arz edilir. İyi şeyler gönderdiniz mi seviniyorlar. Kötü şeyler gitti <laughs> haber verdi, çok üzülüyorlar. Burada da işte görüyorsun pazartesi, perşembe cennet kapıları açılır. Feyagfirullahu fihime likulli abdin müslimin. Müslümanlar bugün oruç tutarlarsa, dua ederlerse haftanın iki gününde la yeşrik billahi şeyen, Allah hiçbir şeyi ortak koşmamış Müslümanlar, riya değil, gösteriş için değil. Evet, Kur'an okuyor, dua ediyor, göster. İyi dua ediyor ya desinler diye değil. İyi güzel okuyor desinler diye değil. Allah rızası için. Namazı güzel kılıyor, iyi güzel namaz kılıyor desinler diye değil. Riya yok. Halis niyetle oldu mu Müslüman, Allah, çünkü riya şirktir. Allah'a ortak koşmayan kimselerin günahlarını Allah bugün Diyor ki küçük günahlarını. Büyük günahlar için ayrıca tevbe etmesi lazım. Ayrıca tevbe etmesi lazım. İlla racülen, fakat şu adamınkini, adam dediğim insan tabii, kadınlar da böyledir. Şu kimsenin duası kabul olmaz. Müslüman olsa da. Kafirin duası zaten Kur'an'da var. Boşadır. Ee, ne diyor? Kim bu adam duası kabul olmayan, pazartesi, perşembe cennet kapıları açılmış, duası kabul oluyor ama şu adam, şu insanınki değil. Kâne beynehu ve beyne ahihi şahna. Babasından, anasından mal kalmış, bölüşürken sana iyisi gitti, bana kötü. Hiç konuşmadan ölen kardeşleri biliyorum. Komşulu adamın senin horozun benim gel bilmem diye, senin çocuğun bilmem taşıdı. Basit şeylerden komşular birbirine küs. Kaç sene küs. <laughs> Selam vermiyorlar. Kardeşler küs. Evet, insanlar, arkadaşlar küs bir meseleden dolayı. Aralarında küs, kin olan, elime bir fırsat geçti, onun tırnaklarını sökeceğim. Böyle içinden kurup duru. Evet, küs ve böyle kin besliyor. Bu kin besleyenler hariç. Bunların şeysi kabul olmaz. Berat gecesinde de öyle. Kadir gecesinde de öyle. Evet. Ee, kindar olanlar hakkında feyukalu. Cennet kapısı açıldı. Melekler yazıyorlar dua edeni. Adam dua ediyor, uyanık ama akrabasına küs, komşusuna küs, Müslümana küs. Kim beslemiş? Asla gördüğüm sokakta kaçıyor. <laughs> Karşılaşmamak için. Bunlar hariç. Cenab-ı Hak görevli melekler gelirler. Biz hazırız ya Rabbi. Feyukalu, onlara denir ki anzuru. Evet. Hazeyni. Evet. Hatta terfa'a yastaliha. Aralarındaki düşmanlık kalkıncaya kadar, sulh oluncaya kadar, barışıncaya kadar şu kindarlarınkini bırakın. Bırakın. Onları bekletin. Evet, dua ediyor, camiye gelmiş ama kindar. Bekletin diyor. Ne zaman barışırsa yürürlüğe girecek af. Fakat barışmadıkça hayır, bekletin onu diyor, vermeyin. Mübarek gecelerde de böyle. Pazartesi, perşembelerde de böyledir. Efendimiz bize onu haber veriyor. Ee, kesinlikle insanlık hali, bazı şeylerden dolayı insanlar birbirlerine haksızlık ediyorlar, doğru. Kin beslememek lazım. Merhaba demek lazım. Ee, selamı kesmemek lazım. Ee, evet.
Evet, haklı olarak terk etmişsin. Yani onu küçük gördüğünden, kim beslediğinden değil. Arkadaşın kırk yaşında ayyaş, akşamcı. Arkadaşın karısını aldatıyor. Sen de haberin var. Onu konuşmayacaksın, gitmeyeceksin. Niye gelmiyorsun arkadaş? Sana yakışır mı lan bu? Nedir bu halin? Bu maksatla terk edersen onu bırak. O öyle değil, onlar değil. O maksatla değil. İyi bir şeye onu yöneltmek için sen onu terk etmişsin, onlar değil diyor. Onlar hariç, onlara şey yok. Bir hedefi güzel çünkü. Evet, evet, evet. <clears throat> Şimdi iki kişi birbirine dargın. Birisi barışmak istiyor. Barışmak isteyen de hariç. Evet, vazgeçmiş. Öteki ayak kaçıyor. Ayak diriyor. Ötekine işte. Kaçana, ayak direyene, barışmak isteyene değil. Bunlarınki kabul olur diyor.